Türk Silahlı Kuvvetleri 15 Temmuz hain kalkışmasının hemen ardından içindeki hainleri hızla temizledi. Gücünden hiçbir şey kaybetmeyen TSK aksine her geçen gün daha da güçlendi. Ebedi Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olan Türk Silahlı Kuvvetleri dünyada ancak sayılı ordunun başarabileceği kritik operasyonları ard arda gerçekleştirdi.
İlk adım hain kalkışmadan yalnızca bir ay sonra atıldı. Fırat Kalkanı Harekatı 24 Ağustos 2016'da başlatıldı. Peygamber Ocağı olarak da anılan Türk ordusu sahadaki gücünü tüm dünyaya gösterdi.
Ve bu sabah 4 itibariyle süreç başladı. Birileri meydan okuyorlar. Suriye Türkiye için şöyle olacak, böyle olacak diye. Onlara ben buradan sesleniyorum. Siz ne olacağınızın hesabını yapın.
Amaç Suriye'nin kuzeyinde DAEŞ başta olmak üzere terör unsurlarını etkisiz hale getirmekti. Türk ordusu 243 meskun mahalde toplam 2045 kilometrekarelik alanı terörden temizledi. Cerablus, Elbap ve Dabık hattında 7500'e yakın terörist etkisiz hale getirildi.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
2 yıl sonra bu kez Afrin'de terör örgütü PKK-PYD hedefteydi. 20 Ocak 2018'de başlatılan Zeytin Dalı Harekatı'yla 2000 kilometrekarelik alan teröristlerden arındırıldı. 8254 terörist etkisiz hale getirildi.
Amacımız belli, açık ve net. Terör koridorunu yerle bir edeceğiz. Barış koridoru inşa edeceğiz inşallah.
Takvim yaprakları 9 Ekim 2019'u gösterdiğinde Barış Pınarı Harekatı başladı. Tel Abyad ve Resulayn'da 4806 terörist etkisiz hale getirildi. 605 yerleşim yerini kapsayan 4219 kilometrekarelik alan terörden temizlendi. 10 Şubat 2020 yılında bu kez Esed rejiminin İdlib'deki saldırılarının durdurulması için harekete geçildi.
Bu operasyona da Bahar Kalkanı Harekatı adını verdik.
Türk ordusu Esed rejimine ait 3 uçak, 8 helikopter, 4 İHA, 156 tank, 51 obüs ve 8 hava savunma sistemini imha etti. 3476 rejim unsuru etkisiz hale getirildi. 370 meskun mahal ve 3394 kilometrekarelik alan kontrol altına alındı. Yaklaşık 4 yıl içinde gerçekleştirilen 4 harekatla Suriye sınırının %63'ü ileriden kontrol altına alındı. Kontrol sağlanan 11.628 kilometrekarelik alanda toplam 24.033 terörist etkisiz hale getirildi. Yüzlerce kilometrelik tünel ağı da imha edildi. 1 milyona yakın Suriyeli evlerine kavuştu.
Böylece Türkiye yeni bir güvenlik doktrinini de ortaya koydu. Artık terör kaynağında yok edilecekti.
2019'da Irak'ın kuzeyinde başlayan Pençe serisi operasyonlarla girilemez denilen yerlere girildi. 2354 terörist etkisiz hale getirildi. 3765 mağara temizlendi. Operasyonlar neticesinde 302 kilometrelik Irak sınırının tamamı ileriden kontrol edilmeye başlandı.
Türkiye ne pahasına olursa olsun Irak'ın veya Suriye'nin kuzeyinde bir terör yapılanmasına müsaade etmeyecektir.
Bu süreçte Türk Silahlı Kuvvetleri sadece terörle değil, küresel krizlerle mücadelede de rol üstlendi. Libya'da meşru yönetime destek sağlandı. Yürütülen danışmanlık, eğitim ve koordinasyon faaliyetleriyle sahadaki denge Türkiye lehine değişti.
Türkiye'nin bu başarısının arkasında yalnızca disiplinli bir komuta yapısı değil, aynı zamanda gelişen milli savunma sanayi de vardı.
Dünyada satılan her 3 İHA'dan ikisini Türk firmaları üretiyor.
İnsansız hava araçları, zırhlı kara araçları, mühimmat ve elektronik harp sistemlerinde dünyaya örnek gösterilen yerli üretim sahada güce dönüştü. 15 Temmuz gecesi hedef alınan Türk ordusu dünyaya örnek bir yeniden doğuş hikayesine imza attı.